Bir gün Steve adında bir adam varmış. Bir gün kalkmış. Bir gün kalkmış.
Oha. Oh, hava ne güzel. En iyisi ben biraz ağaç toplamaya gideyim.
O kadar yalnızmış ki Steve. Ağaç toplamaya çıktığı anda ağaçla konuşurmuş. Şimdi
Merhaba ağaç, ben çok yalnızım. Sen benimle arkadaş olur musun? Aa babam.
bir gün babasının armağan ettiği tavuğu görmüş. Hatırlamış. Sonra o tavuğa gelmiş. Ve o tavuğu yanına çekmeye başlamış. Tavuğun kardeşi de varmış. Bir sürü tavuğu olmuş. Bir sürü tavuğu varmış. Bir gün tavukları bırakıp elması kazmaya gitmiş. Kazmaya gidermiş. Steve çok sevinmiş. O en büyük anne tavuğa bir tane elmas bir zırh yapacakmış. Madene gitmiş. Ve yanlışlıkla çite takılmış. Ama sonra madene gitmiş. Elması kazmış. Elması kazmış ve lava düşmüş.
Hayır.
Ölmüş.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Ve çıkmış ve ölmüş. Steve herkesi ararmış. Herkes Steve'i ararken Steve gelmiş. Ve ondan sonra tavukları asla sevmemeye başlamış. Bundan sonra bütün tavukları öldürecekmiş. Tavukları artık tavuklardan hiç hoşlanmıyormuş. Mezarına bile gelmedikleri için tavuklar, Steve onları öldürüyormuş.
Ben bu tavukları öldüreyim artık. Benim mezarıma bile gelmediler ya.
Ve tavuğu artık öldürmüş. Ve bundan sonra Steve tavukları asla sevmemeye başlamış. Ve Kurban Bayramı'nda bile artık yine kesmemeye başlamış. Bundan sonra Steve tavuklardan hiç hoşlanmıyormuş. Tavukları o gelir bir sürü güzellikle yapar ama tavuklar onunla hiçbir şey yapmaz. O yüzden Steve koyunu görmüş ve sinirden onu da öldürmek istemiş.
Gel bakalım seni de öldüreyim ben.
Steve artık çok yalnız olduğu için tavuklarından bile kurtuldu. Tek bir dostu koyun kalmıştı. Onu da gösterdi. Ve bu andan sonra Steve yalnız yaşamaya başlamıştı. Steve yalnız yaşadığı için pek çok zorluklarla karşılaşmıştı. Ama Allah ona ikinci bir şans verdiği için bu sefer o şansı yanlış kullanmıştı. Ve sonra Allah o şansı elinden alır ve ölür. Hayır. Ve hikaye burada biter.